Arkadaşlar merhaba. Konumuz trigonometride yönlü açılar. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşim kümesine açı denir. Şekilde AOB açısı ve BOA açısı olarak iki tane açı bulunmakta. Bunlardan biz pozitif yönlü açı olarak BOA açısını, negatif yönlü açı olaraksa AOB açısını kabul ediyoruz. Saat yönü arkadaşlar negatif yön olarak kabul edilmiştir. Trigonometride açı ölçü birimlerinden dereceyi öğrenelim. Bir çember yayının 360'ta birini gören merkez açısının ölçüsüdür bir derece. Bir derece aynı zamanda 60 dakikadır ve 1 dakikada 60 saniye olarak işlemler yapılır. Örneğin 63 dakikayı biz 60 dakika artı 3 dakika olarak ayırıyoruz. 60 dakikada burada 1 derece olarak kabul ediliyor ve 3 dakika aynen yazılıyor. Yani 63 dakika 1 derece 3 dakika olarak da dönüşüm gerçekleştiriliyor. Örneğimiz şöyle. 12.005 saniyelik açı kaç derece, dakika ve saniyedir? 12.005 saniyelik açımızın önce kaç dakika ettiğini bulmamız gerekiyor. Bunun için de önce 12.005'i 60'a bölelim. 120'de 2 defa var. 120. Çıkarıyoruz. Bir sıfırı aşağı indiriyoruz. Ve bu yüzden bu sıfırı buraya getirmemiz gerekiyor. Çünkü yok. Bir 5'i de aşağı indiriyoruz. Şimdi yok olduğu için buraya sıfırı tekrardan koyuyoruz. Ve bu bizim saniyemiz oluyor. Kalan saniye. Şimdi 200 dakikayı kaç derece ettiğini bulmak için tekrardan 60'a bölüyoruz. Burada 3 kere var. 180 çıkarıyoruz. 20 dakika kalıyor. Bu da derecemiz oluyor. 3'te derecemiz oluyor. Yani biz yazarken 3 derece, 20 dakika ve 5 saniye olarak karşılığını buluyoruz. Yani 12.005 saniye 3 dakika, 3 derece, 20 dakika, 5 saniyedir. Örneğimiz şöyle. Ölçüsü 5 derece, 20 dakika, 12 saniye olan açıyı saniye cinsinden bulunuz diye soruluyor. Sorumuzu çözerken 1 derecenin 60 dakikaya, 60 dakikanın da 3600 saniye olduğunu düşünüyoruz. Burada 5 derece verildiği için bunu 3600 ile çarparsam 18.000 saniye olarak bulabiliyorum. 20 dakikayı da 60 saniye ile çarparsam, çünkü 1 dakika 60 saniyedir. Buradan da 1200 saniye geliyor. Ve bunların hepsini toplarsam da sonucum 19.212 saniye olarak bulunur. 56 dakika 25 saniye ve beta açısı 10 derece 21 dakika 50 saniye veriliyor. Buna göre alfa ile beta'nın toplamı nedir diye soruluyor.
Bu açıları taraf tarafa toplayıp yazarsak 52 derece 77 dakika 75 saniye elde ederiz. Dikkat edecek olursak 60 dakikayı ve 60 saniyeyi geçtiği için hemen bunları düzenlememiz gerekir. 75 saniyenin içerisinde 1 dakika yer almakta. 75 saniyeyi biz 1 dakika 15 saniye olarak düzenleyeceğiz. 77 dakikanın içerisinde de yine aynı şekilde 60 dakika artı 17 dakika olarak düşünürsek 1 derece 17 dakika mevcut. Bunları şimdi tekrardan işleme yazacağız. Bunları düzenleyip yazdığımızda sonucumuz 53 derece 18 dakika 15 saniye olarak bulunur. Örneğimiz şöyle. Alfa 40 derece 20 dakika 24 saniye, beta 20 derece 10 dakika 36 saniye veriliyor ve bunların farkı bize soruluyor. Soruda dikkat edecek olursanız 24 saniyeden 36 saniyeyi çıkaramayız. Bunun için hemen 20 dakikadan 1 dakikayı ayrıştırıyoruz ve onu da saniye cinsinden yazdığımızda soru şöyle bir şey oluyor. 40 derece 19 dakika 84 saniyeden 20 derece 10 dakika 36 saniyeyi çıkarma işlemine dönüşüyor. Buradan da işlemimize devam edersek sonucumuz 20 derece 9 dakika 48 saniye olarak bulunur. Radyan da derece gibi açı ölçü birimidir. Bir çemberde yarıçap uzunluğundaki bir yayı gören merkez açının ölçüsü 1 radyandır. Bir çember yayı 360 derece veya 2 pi olarak kabul edilir. Açı ölçü birimlerinin birbirine dönüştürülmesi de derece bölü 360, radyan bölü 2 pi formülüyle olur. Biz bunu sadeleştirirsek derece ile radyanın birbirine dönüşümünde derece bölü 180, radyan bölü pi formülü kullanılır. Örneğimiz şöyle. Ölçüsü 7 pi bölü 4 radyan olan açı kaç derecedir? Burada formülümüzü hemen yazalım. Derece bölü 360 radyan bölü 2 pi de kullanabiliriz. Ama ben dediğim gibi pratiklik olsun diye bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Derece bölü 180 radyan bölü pi diye yazıyoruz. Verilen yerine yazdığımızda derece bölü 180 eşittir. Radyan yerine de bu verilen 7 pi bölü 4'ü yazıyoruz. Bölü pi diyoruz ve içler dışlar çarpımı yapıyoruz. Burada düzenlersek pi'ler sadeleşir ve biz derece eşittir 7 çarpı 180'i de 4'e böldüğümüzde 45 derece yapar. 7 çarpı 45'ten de sonucumuz 315 derece olarak bulunur. Yani 7 pi bölü 4 315 dereceye eşittir.
Bu kadar uzun işlem yapmadan da sonucumuzu bulabilirdik. Pi 180 dereceye karşılık gelir birim çemberde. Bundan dolayı da pi gördüğümüz yere 180 dereceyi yazarsak 180'in 4'e bölümü 45 derecedir. 7 ile de 45'in çarpımı yine 315 derece olarak bulunur. Örneğimiz şöyle. Ölçüsü 400 derece olan açının ölçüsü kaç radyandır? Verilenleri derece bölü 180 radyan bölü pi formülünde yerine yazdığımızda 400 bölü 180 eşittir radyan bölü pi elde ederiz. Burada da sadeleştirme yaparsak sıfırlar gider ve her ikisi de 2'ye bölündüğü için 20 bölü 9 eşittir radyan bölü pi elde edilir. İçler dışlar çarpımı yapılırsa da 20 pi eşittir 9R elde edilir. Burada da her iki tarafı 9'a böldüğümüzde, çünkü biz radyanı arıyoruz, R'yi arıyoruz. Her iki tarafı böldüğümüzde 20 pi bölü 9 eşittir radyan elde edilir. Yani 400 derece 20 pi bölü 9'a eşittir. Bir açının esas ölçüsü.